Esenyurt'ta kiralık ev fiyatları metrobüsün gelmesiyle bir hareketlilik oldu. Ama tabii ki normal satılık dairede olduğu gibi kiralıkta da yine İstanbul'un en uygun olduğu için insanlar metrobüsle, otobüsle ulaşımı sağlayarak burada kalmak, burada yaşamak istiyorlar. Çünkü çok daha uygun fiyatlara ev sahibi olabiliyorlar. Ama tabii ki rakamlara gelirsek, bir net rakam vermek gerekirse şu anda metrobüse, minibüsle ulaşım mesafesinde 600-700 liraya oturabilecek daireler olabilir. Ara kat daireler olabilir. Ama tabii ki metrobüs yanında denildiği zaman metrobüse çok yakın, hemen yürüyerek birkaç dakikada ulaşacakları mesafede istenirse ortalama 900, 1000, 1100 o aralıkta diyebiliriz. Şu anda kiralık daire fiyatları bu şekilde.